Maalesef ee, Apple CarPlay yüzünden, yani kablolu kullanıyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar, Apple CarPlay yüzünden aldığım bütün kayıtlar boşa gitti. Ee, kablosuz olsaydı böyle bir sorun yaşamayacaktım. Fakat hani kablolu olduğundan dolayı mikrofon falan vesaire hepsi buna gidiyor. Büyük ihtimal. Anlamadım. yedi kez videoya giriş yapmıştım. Detaylardan bahsetmiştim. Petrol ofisinde duraklamıştım vesaire. Ee, çok kötü oldu. Aşırı kötü oldu. Güzel güzel konuşuyordum vesaire. Yani tünele girdim. Hava dolaşımı vesaire açıldı. Onlardan bahsettim. Daha sonra e, petrolden birkaç bir şey aldım. E, yüz kırk yüz elli hızlarda otopilot kullandım. Fakat hepsi boşa gitti. Böyle bir giriş yapmak istemezdim ama e, şu an altmış beş kilometre yaptım. altmış beş kilometrede yüzde yirmi beş yedim. Ee, şimdi ben bence şöyle bir detaylara ineyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arada yani konumu buradan açtım. Şimdi ee, arabanın ilk önce oturduğum zaman üç yüz seksen sekiz kilometre menzil veriyordu. Burada cepte her şey. Ama klimayı oto bire aldığım zaman, sıcaklığı yükselttiğim zaman direkt üç yüz elli beş, üç yüz elli ikiye düştü. otuz kilometre gibi bir şey fark etti. Bence bu ciddi bir şey. Ama ve lakin kırk beş dakika sonra nereden baksanız etkisini gösteren ısı pompası devreye girdikten sonra bu oran gittikçe çok düşüyor. Veya hızlı şarj aldıktan sonra yola çıktığınızda aynı şekilde bu oran çok hızlı düşüyor. Çünkü sonuçta arabanın kontağına bastığınız zaman ısı pompası devreye giriyor. Ve hani yedi derece gördüğünüz gibi şu an hava dokuz derece ile çıkmıştık. Şu an tahminlerimin hepsi tutuyor. Köprüye yüzde doksan beş ile girmiştim. Osman Gazi Köprüsü'ne yüzde doksan beş ile girmiştim. Şu an toplam yüz otuz kilometre, yüz otuz kilometre kaldı. Ve yüksek ihtimalle tek şarj ile Bandırma'ya gideceğim. Ee, şu konuya değinmek istiyorum. Ee, ısı pompası kırk beş dakika sonra etkisini göstermeye başlar. Uzun yollarda etkisini göstermeye başlar. Sonuçta yani motor ısınıyor, batarya ısınıyor, onun ısılarını değerlendiriyor vesaire. Ee, yani dediğim gibi ısı pompası devreye girdikten sonra siz klimayı isterseniz yirmi iki dereceye alın, isterseniz yirmi yedi dereceye alın. Çok küçük oynamalar olur sadece. Çünkü e, batarya ısınmış olacak, sistemler ısınıyor. Araba artık sadece gidişata bakıyor. Kendisini ısıtma gibi bir ihtiyacı kalmıyor. Ekstra bir enerji sarf etmiyor. Isı pompası işlevini yerine getiriyor. İşte ısı pompası uzun yolda zaten çok önemli. Şehir içi yani çok da etkisini görmeyebilirsiniz. Eğer ki kısa sürüyorsanız. Uzun yola çıktığınızda ısı pompasının veli nimetini görürsünüz. Zaten uzun bir yola gittikten sonra gelip arabanızı garajınıza çektiğinizde sessiz bir ortam varsa ısı pompasının hala çalışma sesini duyabilirsiniz. Ee, maalesef moralim çok bozuldu. Apple CarPlay yüzünden bütün video yani çöp oldu desem yeridir. Şimdi e, yüz elli yüz altmışlı hızlarla gidiyordum. Fakat şu an Bursa yolu e, o koşulları el vermiyor ve hava gördüğünüz gibi çok kötü durumda. yedi derece bir havayla gidiyoruz. Aslında elektrikli araçlar hiçbir zaman soğuk havayı sevmez. Her türlü menzilini iyi ya da kötü etkiler. Ee, fakat bizim için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Çünkü herhalde yaklaşık bir otuz dakika kırk beş dakikadır yoldayız. Ee, Isı pompası da şu an artık yani görevini yerine getiriyordur. Isı konusunda herhangi bir artık bataryanın çalışma gibi bir prensibi olmayacak büyük ihtimal. Yani bir ekstra ısıtmaya karşılık. Yoksa arabayı çalıştırdığınız gibi tabii ki de batarya normal koşullarda yirmi dereceyi seviyor. Oraya getirene kadar yüzde yüz olsa bile şarjınız biraz hızlı tükenebilir. Ki ben videoya başladığımda Apple CarPlay taktığım zaman hani bu ee, sesimin gelmediği zaman şey demişim. Şey dedim evden çıkarken, dedim ki yüzde doksan beş şarjı, şarj ile on kilometrede yüzde beş yedi araba. E, çünkü sebebi belli. Sebebi arabanın kendisini ısıtmaya ihtiyaç duyduğundan dolayı. Devam ediyoruz yolumuza. Ee, bu arada şunu da göstereyim. Otopilot çok güzel çalışıyor. Bakın şimdi hızımı yükseltiyorum. Tek tuşla çalıştırdım. Tabii hız uyarısı yedik. Tabii hava da kötü aslında. Hani bu hızlar şu an çok tehlikeli. Ne olur ne olmaz. Yazlık lastik var. Bakın ne güzel dönüyor. Mükemmel dönüyor. Şuraya da şöyle bir güzel şekilde dönelim. Bakın görüyorsunuz. Şöyle hafif bir dokunuyorum sadece. Şu an bir viraj alıyoruz. Hafif. yüz kırk beşli hızlarda. Rüzgarlı havada, yağmurlu havada, en kötü koşullarda olsanız bile otopilot kusursuz bir şekilde çalışıyor. Yani herhangi bir koşul otopilotu etkilemiyor. Ha tabii buzlanma sıkıntı. Radar sistemleri buzlanırsa ee, oraları temizlemenizi öneriyorum. Çünkü bazen böyle komple sistem çalışmayabilir. Ee, ben bir ara yaşadım, eksi beş derece havada yolda giderken şehir içinde radarlarım dondu ve araba uyarı verdi.
Sadece küçük bir şekilde dokundum yine. Bakın. Aynen bu şekilde tüm yolumu gittim arkadaşlar. yüz kırk kilometre hızla, yüz kırk beş kilometre hızla. Fakat dediğim gibi hani yollar, ee, güzel koşul sağlamıyor. Kötü. Ben bu bütün yolu büyük ihtimal otopilotla gideceğim. Şu an bir eğim tırmanıyoruz. Bakın geldi uyarı şu. Bitti. Ne güzel göstermiştim ya. Böyle tünele girdik. Neyse ben yine ek-, ekleyeceğim de ekleyebildiğim kadarıyla. Sessiz olsa da. Tünele girmiştim. Daha fazla konfor için vesaire uyarıyı aldık. Direkt gösterdim. Böyle şöyle oluyor diye. Olsun. İç ambiyansı göstermiştim. E, yapacak bir şey yok. Bu video güzel olacak. Yollar da biraz şeyle. Öyle böyle. Tak dokundum yine bir kez. Gidiyoruz. Yine bir dokundum alttan. Ya ben şunu yapıyorum arkadaşlar. Sadece şu. Yani bildiğim kadarıyla Tesla'dan daha iyi çalışıyor şu an bu. Artık yarı otonom. Tesla'nın tabii full self driving'i var. Daha Türkiye'ye gelmedi ama e, Tesla'dan daha iyi çalıştığını duydum. Bize bir de Fransız marka D S araç var. Zaten videosunu çekmiştim. Belki kanalda görebilirsiniz. Merak ediyorsanız. Ee, o da çok güzel çalışıyor. Fakat tabii ki de bu yani belli ettiriyor kendisini. Bu çok çok daha iyi. Ama o da çok iyi. <laughs> Onun hakkını yemem. O da beni kurtarır yani bu yollarda vesaire. Her türlü güzel bir şekilde giderdim onunla da. Otopilot da bu şekilde. Ee, seksen kilometre oldu. Ortalama K W tüketimim yirmi iki nokta dört. Ya bunlar gerçekçi veriler arkadaşlar. Yani soğuk havada yüz otuz yüz kırklı hızlarda uzun yola çıktığınız zaman yani doksanla yüzde yüz yirmi ile e, pardon doksanla yüz ile tabii ki de bunu on sekize on yediye düşürürsünüz. Fakat ben yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk arası gezindiğimden dolayı ve yüz altmış vesaire de ara ara çıktığımdan dolayı bakın şuraya ne güzel dönüyor ya. Tüketimim yüksek. Yani umurumda mı değil. Çünkü ben planlamamı kafamda yaptım yani. Yani şu an rotayın rotayın ne olduğunu ne bittiğini bilmiyorum ama hani ee, çok rahat. Çok rahat.
Şarja ihtiyaç duyduğum zaman açarım telefonu, bakarım. En yakın istasyona girerim. Veya yol üstünde zaten her türlü bir tane çıkıyor. Hala otopilot bu arada devrede. Ama Volvo şeridinden taşıyor. Bakın, daha fazla konfor için hava dolaşımı. İşte bundan bahsetmiştim. Şu şekilde göstereyim, iç ambiyansı da mükemmel. İç sirkülasyonu açtı. Ee, sizi kötü gazlardan koruyor şu an araba. İçten yanmalı arabaların bıraktığı kötü gazlardan e, tamamen arındırıyor ve izole bir şekilde tüneli geçiyorsunuz. Camlarınız açıksa camları kapatıyor. Çok bence luxury bir özellik. Arkadaşlarım mesela bindiği zaman eğer bir tünele girersem bunu şovunu yapmadan edemiyorum. Bak kanka diyorum, camları indirecek. Sonra tünelden çıkıyorum, camları açıyor tekrardan. Çok tatlı. Araç gayet sessiz bu arada. Susayım, dinleyin. Evet, gişelere geldik. Şöyle rejenle tık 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 yavaşça duruyorum. Hiç frene basmayacağım. Otopilotu kapatalım, hala devrede. Ve Bursa Kuzey gişelerinden çıkacağız şimdi. Arkadaşlar, geçenlerde gördüğümüz kaza gibi çok kötü, arkadan vurmuş. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Kimseyi riske atmadan otopilotu açtım. Şöyle hafifçe basmaya başladım. Eco moddayız. Evet. Şu şekilde göstermek gerekirse. Ellerimi görüyorsunuz. Uyarı geldi. Tak. yüz yetmiş kilometre hızla hafif bir viraj alıyoruz. Arabanın E S P'si falan vesaire çok tatlı çalışıyor. Yani o kadar güveniyorum ki şu an. Ya cidden çok güveniyorum. O böyle ara ara böyle tümseklerden geçiyoruz. Hani böyle yol ayrımı, asfalt oturmuyor tamamen. Hiçbir sorun olmuyor. Herhangi hiçbir sorun olmuyor yani. Yolumuza devam ediyoruz.
Rejenimiz açıktı. Şöyle hafif bir frenleyelim. Onu da kapatalım. Şu ana kadar hiç bu arada şeye basmadım. Frene basmadım. Bir kez daha iyi frene basmadım yola çıktığımdan beri. Sadece rejeneratif freni kullandım ve bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Şu an orijinal bir balata herhalde üç buçuk bin lira vardı bir tane teker için. Çok da söylemiş olabilirim ama orijinalinden bahsediyorum arkadaşlar. Yan sanayi dört tekere de dört bin liraya taktırırsınız. Balatalar çok pahalı. Artık oluşan enflasyondan dolayı. Gördüğünüz gibi kusursuz bir şekilde gitmeye devam ediyoruz. Ve yüz dört kilometre kaldı bu arada. Havada yedi derece. Hızımız yüzde yüzde kırk istiyorum. <laughs> Ee, yüz kırk beş ve kalan kilometre seksen yedi. Ee, menzilimiz iki yüz kilometre gösteriyor. Ama ben hiç oralı değilim. Ben aşağıdaki yüzdeliğe bakıyorum. Aynen bu şekilde bütün yolu bitireceğiz büyük ihtimal. Balıkesir tabelası da çıktı. Tabii biz Bandırma'ya gideceğiz. Arada bir yüz kilometre fark var Balıkesir'le Bandırma'nın. Çok şükür sorunsuz devam ediyoruz gitmeye. Ama şöyle şu şekilde vuruyor. Bu da gayet doğal bu arada. Herhangi bir sorun olduğunu teşkil etmiyor. Araç böyle ayarlanmış. Tabii şu an en yüksek hızında çalışıyor. Şarkı vesaire açarsanız hiç duymazsınız bile. En kötü hava koşuluna gidiyoruz şu an yani. yedi derece hava, rüzgarlı, hava yağmurlu. Elektrikli araç hiç sevmez böyle şeyler. <laughs> Bir de hızım yüksek. Yani ortalama değerlerin hep üstündeyim. Eğim çıkıyoruz şu an. yüz otuz beş kilometre hızla. Sorun yok, devam. Gişelere gelirken rejeni yavaş yavaş yükseltin.
Ara sıra fren kullanmak gerekiyor tabii. E iki yüze tam gaz gidiyoruz ikimiz de. Tabii o şu an uçtu gidiyor. Benden güçlü ve benden hafif. on beygir kadar benden güçlü. Fakat ben aslanımla gurur duyuyorum. Diyor adam adam. Şu şekilde gitmeye devam. Çok keyifli gidiyor. Evet, önümüz bayağı bir şöyle şey oldu. Yani rüzgar, yağmur, ya göz gözü görmüyor gördüğünüz gibi. Otopilot vesaire hepsini açayım şimdi. Kendime bir emniyeti alayım. Radar sistemlerine çok güveniyorum bu aracın. Beraber gidiyoruz. Çok tatlı bir araba. Devam. elli sekiz kilometre kaldı ve yüzde kırk iki şarjımız var. Ya kullanım şartlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani basıyorum. Ya basıyorum dedim ya, elektrik elli üç kilowatt batarya var bu arabada ya. Yani şimdi onu ya öyle değerlendirmek lazım. Bu arabada elli üç kilowatt batarya var. Hani böyle en minimum denilecek değil. Hani böyle orta seviye yani yetmiş yedi kilowattlar var, doksan kilowattlar var, yüz on kilowattlar var E Q S'lerde. Yani hele ki bir E Q S sahibi olsam herhalde başka bir dert istemezdim. Ee, o sınırsız menzil ya. Bu da sınırsız menzil. iki yüz kilometrede bir yani şarj etseniz yani, yani anlatamadım ama. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, elli kilometrede bir nereden baksanız şarj yeri var. Hani yüksek tempoda iki yüz elli üç yüz kilometre kullandığınız zaman bir on beş dakika mola verirsiniz, devam edersiniz. Yani altı yüz kilometrelik yolda otuz dakika sadece mola verirsiniz. Çok da şey bir değer değil. Bakın şöyle uyarı veriyor. Sola sinyal verdiğim gibi. Devam. E şimdi o yakıyor. Kilometrede beş buçuk altı lira. Ben yakıyorum bir iki lira. <laughs> Denk değiliz. <laughs> Göstereyim. Çok tatlı bir şekilde şöyle tabelayı alıp yani çok güzel grafiklerle dönüş yolunu bize gösteriyor. Sağdan döneceğiz. Of be, D S dört geçiyor şuradan da. D S dörde de bayılıyorum. Mükemmel araç. Şimdi gişelerden geçiyoruz. Bandırma'ya yaklaşık kırk beş kilometre kaldı. Şimdi bahsettiğim aslında konu şuydu. Evden çıkmadan önce ben mesela şu an doksan altı kilometre menzilimiz var, görüyorsunuz. Şu an açtım klimayı ve doksan üçe düştü. Sadece üç kilometrelik bir kayıp. Gördüğünüz gibi şu şekilde ayarlarım. Ben bunu eğer ki evden çıkarken hava dokuz derece, araba on iki saat bahçede beklemiş bir şekilde yapsaydım üç yüz seksen kilometre vardı zaten. üç yüz elli kilometreye hemen düşürdü. Yani burada anlatmak istediğim şey bu. Yani araç ısındıktan sonra klimayı istediğiniz derecede çalıştırın. Çok küçük menziller fark edecek. Ha, tabii ki de aracı çalıştırır çalıştırmaz klimayı açarsanız, ki açın. Üşüyorsanız açın. Ee, ben burada açmayın da demiyorum kimse. Ben her gün açıyorum yani, öyle söyleyeyim. Ee, o şekilde düşüşlük yaşanır ama dediğim gibi şu an yüz altmış üç kilometredir yoldayım. Araç ısındı tabii ki de. otuzuncu dakikadan sonra araç zaten ısınıyor. Ve menziliniz klimayı açarsanız üç dört kilometre sadece düşüyor. Bundan bahsetmiştim. otuz iki kilometre kaldı. Ortalama yirmi iki nokta altı kilowatt tüketim. Lastik basıncım kırk. Geldik sayılır. Ve toplam yüzde otuz bir şarjım var. doksan kilometre daha gösteriyor. Yani bu tempoda kullanırsanız arkadaşlar sonuç bu. Şimdi Lumicle veya Togg'da aracı şarj edeceğim. Tabii ki de ondan önce aracın bataryasını kondisyonlayacağım. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben favoriye atadım. Favoriye giriyorum. Burada E V ekranı veriyor bana. Daha sonra buradan tıklıyorum. Pardon, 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 pardon. Şuna basıyorum. Ondan sonra burada yirmi iki K W, yüz seksen beş K W e-şarjın şeyi varmış mesela burada. Şarj aleti vesaire. Mesela, e, yüz seksen beş K W'lı seçin. Eğer gideceğiniz şarj istasyonu biliyorsanız yalandan kondisyonlayın, varış yeri olarak ayarlayın. Bataryayı bir on dakikada vesaire ısıtsın. Tabii ki de bu hava koşullarına bağlı. Ee, yazın sıcağında batarya kondisyonlamaya bile araç ihtiyaç duymuyor. Dediğim gibi ya sahte kondisyonlama yapın ya da buradan gideceğiniz şarj aletini seçin. Ben büyük ihtimal Trugo'ya gireceğim. Bu tempoda rahatlıkla iki yüz kilometre yapabileceğimi görüyorsunuz. Ee, hani harcayalım, yüzde onu daha harcayalım. Şu yüzde otuzun, yüzde otuzun. Herhalde şurası bir yüzde seksen beş falan, yüz seksen beş olur. Ee, Hani yüzde on beş ile girersem büyük ihtimal burası iki yüz kilometre olur. Yani bu tempoya göre bence gayet okey. on beş dakika şarj alıp tapagaz devam edebilirsiniz. Ama dediğim gibi hava bugün yedi dereceydi. Yani hava yirmi derece olduğu zaman çok farklı bir senaryo olur. iki yüz elli iki yüz yetmiş beş kilometreye kadar görebileceğime inanıyorum. İnşallah havalar ısınır. Nisan ayındayız. Kar yağıyor. Ee, onların da videosunu çekeceğim. Bir Sakarya rotasyon videosu çekeceğim. Ee, İnşallah bir uzun yola çıkarsam uzun yolda çekerim. Çanakkale vesaire. Ben tamamen bilgilendirme amaçlı çektim bu videoyu. Kafanız rahat etsin diye. Çünkü ben alacağım zaman hani bu denli videolar yoktu piyasada. Sadece inceleme var. Ya mesela dört yüz üç kilometre gidiyor diyorsun herhangi bir araç için. Ya neye göre gidiyor? Hani koşullar nasıl? Ben burada koşul videosu çekiyorum. Eğer şu koşulda giderseniz bu kilometre ile varacağınız yere varırsınız. E tabii ki de ben şarj ettikten sonra şehir içinde dört yüz kilometre bu aracı rahatlıkla kullanabiliyorum. Ama önemli olan hani arada bir kaçamaklar oluyor yani. Çıkıyorsunuz hani il dışına. Ya ben bu arabayla Antalya'ya bile giderim. Antalya'ya gideceğim zaman da ne yapacağım? yüz ona sabitleyeceğim. üç yüz elli üç yüz yetmiş beş kilometre yapacağım. Daha sonra şarj yerine gireceğim. Oradan tek şarj alıp çıkacağım. Sonra bir üç yüz yetmiş beş kilometre daha yapacağım. Ya iki şarj, hani olamadı üç şarjla Antalya'ya varırım. Kullanılıma bağlı tabii ki de. Çok kasarsam iki şarj veya üç şarjla varırım. Yoksa bu denli gidersem evet biraz sorun olabilir. Bakın mesela rejeni böyle bir anda yüklendiğim zaman hani araba biraz böyle atıyor çünkü hava yağmurlu, sıkıntılı bir hava. Yerler kaygan, lastikler Nexen, fabrikasyon. Bu arada Bandırma'da böyle. Ee, gidişinde böyle çift şeritli yola düşüyor ve her yerde tarla, sera var. Bandırmayı seviyorum. Sakin bir yer. Mesela rüzgar o kadar şu an mesela sağdan soldan vuruyor ki araba iki ton Allah'tan. Olabildiğince minimalize bir şekilde rüzgarı hissediyorum. Ama hiçbir zaman bu hava direncine karşı ne olursa olsun hiçbir makine şey yapamaz yani. Yani doğanın kanunlarına karşı hiçbir araç Doğa kanunlarına engel olamaz. Bu videoyu çekerken arkadaşlar yaptığım hızların farkındayım. Ee, ama bu tipik bir sürücü sürüşü desem yeridir. Hani mesela otuz beş kırk yaşlarının ortalaması aslında bu şekilde arkadaşlar. Yani Türkiye'de bu. Yani tamam biz sakin kullanabiliriz ama yani çoğunluk yüz altmış yüz elli kilometre hızlarla seyahat yapıyor Türkiye'de. Eğer ki İzmir'e giderseniz yani benim çevremde yüz yirmi kilometreye sabitleyip giden yok. Veya başka bir yere, şehir dışına çıktığınızda yani genelde ortalama yüz elli yüz altmış kilometre. Ben size onu göstermeye çalıştım. Buralarda bu şekilde. Rüzgar fena. yirmi üç kilometremiz kaldı. Ortalama tüketimimiz yirmi iki nokta dört K W'ye düştü. Bandırma yirmi üç kilometre yazıyor şurada da. Göstereyim şöyle. Kilometre yaptım. yüzde yirmi bir şarjım var. Ee, yalandan arabayı şu an kondisyonluyorum. Telefondan Turgo'yu açtım. yüz yirmi K W'lık bir tane şarj istasyonu seçtim ve şu an aracın bataryasını kondisyonluyor. Ee, haritam Ocak ayındaki versiyonuyla güncelli. Turgo vesaire gözükmüyor veya Lumicle gözükmüyor. Yani anlamadım onu ama mesela şöyle girelim. Burada Lumicle da var, Turgo da var. Yani gözükmüyor. Şöyle basalım. Ha. Yani bakın yenileyim. Yani gözükmüyor evet. Ya biraz daha mı içeri girmem lazım bilmiyorum ama. Şu ne? Ha, yok ya gözükmüyor neyse. Ee, bataryayı kondisyonluyorum. Isı pompası şu an e, bataryayı ısıtmaya oynuyor. Ee, bakalım kaç K W alacağız. Şu an saat biri otuz sekiz geçiyor. Veya kondisyonlamayı kendisi bitirecek mi? Bir de şeyi çok merak ediyorum. yüz yirminin altına düştükten sonra batarya kondisyonlamaya devam edecek mi? Çünkü hani bazıları kondisyonlamayı kesiyor düşük şarj seviyesinden dolayı. Bakayım bizim araba da öyle yapacak mı? Zannetmiyorum ama umarım yapmaz bu arada. Yoksa elli beş K W ile şarj alacağız. Evet, düşük pil uyarısını aldık. Yola devam ediyoruz. yüzde on dokuz şarj kondisyonlamaya devam ediyor. Saat bir otuz sekiz geçe başlatmıştım. Umarım şarj istasyonunu işgal eden birisi yoktur. Cadde üstünde gözüküyor şarj istasyonu. Ee, şu an ha yüzde yirmi oldu. Yokuş iniyoruz ya. Tekrardan. yüz doksan beş kilometre oldu. Toplam yirmi bir nokta altı K W. Evet, şarj istasyonunu gördüğünüz gibi işgal, işgal eden bir tane güzel bir Fiat Egea'mız.
Şöyle gireceğim. Fiat Egea'da şarj olacak gördüğünüz gibi. Ee, yüzde on dokuz şarjımız var. Saat bir kırk altı geçiyor. yüz doksan beş kilometre geldik. yirmi bir nokta yedi K W tükettik. Şimdi gidiyorum. Bakalım kaç K W alacağız. Taktık. Başladı şarj iş-, işlemi ve yüz elli yedi K W ile şarj oluyor araç. Saat on elli bir geçiyor çünkü, e, ilk işlemi kabul etmedi. Bir uygulama bug'da kaldı. Şimdi aracın içine geçiyorum. Evet, kalan şarj süremiz yirmi beş dakika. Ee, bir bug'da kaldı araç. Araç diyorum, uygulama. Daha sonrasında çözüldü. Ondan biraz gecikti ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz altmış bir K W ile yedi derece havada araç şarj oluyor. Bandırma maceramız bu şekilde sona erdi. Şimdi yüz kırk üç K W'ye düştü. Sebebi hava soğuk ve bir beş altı dakika araç boşta kaldı. Ee, fakat gördüğünüz gibi yirmi iki dakikada yüzde seksen olacak. Bu değer tabii ki de yükselebilir. Bu arada haberiniz olsun. Yükselirse ansızın video açacağım ve göstereceğim. Ee, bu esnada arabayı ısıtıyorum. İç kabini. Sonuçta <laughs> şu an beleş. <laughs> Beleş dediğim hani şarj ediyorum. Bakın yüz elli bir K W oldu, gördünüz mü? Ya bu aracın inisiyatifine <laughs> kalmış tabii ki de. O daha da yükselir büyük ihtimal. Çünkü batarya ısınmaya devam ediyor şu an. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Elektrikli araçları kullanmayı sevmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.